Kıvanç Tatlıtuğ-Başak Dizer Tatlıtuğ çifti, önceki gün Bodrum Belediyesi Veteriner İşler Müdürlüğü Turgut Reis Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Buradaki hayvanlarla yakından ilgilenen yakışıklı oyuncu, Instagram hesabından bir paylaşım yaparak bir can daha sahiplendirdiğini duyurdu ve takipçilerine sen de bir can kurtar diye seslendi. Nokta İşte Kıvanç Tatlıtuğ'un o açıklaması, bu yavrumuz da artık bizimle. Bu sahiplendiğimiz beşinci canımız oldu. Sen de bir can kurtar. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer çiftinin bebeklerinin cinsiyeti belli oldu. Baba olmaya hazırlanan Kıvanç Tatlıtuğ'dan ilk açıklama. Kıvanç Tatlıtuğ, Mardin semalarında uçurtma uçurdu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.